Hazırsanız. Adınız soyadınız. Melek Sübaşin. Doğum yeriniz. Muş. Kaç yaşındasınız? 30 yokum ama 29 yaşında varım. 30 yokum doğrusu. Okumam, yazmam olmadığı için bilmiyorum ama 29 yaşındayım. Çünkü kimlikim de 30 yaşında vurmuş adam. O yüzden. Hala 30 bitirmemişim yani. Evet. Şimdi yalan topu testimiz başlayacak. Yalan topu testinde bize başvuran bayana üç tane soru soracağız. Eğer sorulara doğru yanıt verirse her şey sakin. Ama yanlış yanıt verirse bakın neler oluyor. Hep beraber görelim. <laughs> Parmaklarınızı tam olarak temas ettiriyorsunuz. Metallerin üzerine. Şey yetişmiyor ki. Hayır böyle yeterli. Böyle de olsun. Abi. Hayır gerek yok. Şöyle tutun hanımefendi. Siz temas <laughs> ettirin parmaklarınızı. Parmaklarınızı temas ettiriyorsunuz. Met şuraya metallerin üzerine efendim. Hazır mısınız? Abi, evet. böyle. Ha böyle. Böyle. ne böyle. Evet. Hazır. Bu şekilde. Evet. Ben önce test soruları soracağım. Hiçbir şey yok efendim. Sakin olun. Kendinizi iyi hissediyor musunuz? Hanımefendi. Hissediyorum. Adınız, soyadınız? Evet, Subaşı. Doğum tarihiniz? Muş. Doğum tarihiniz? Muş. Doğum tarihi. Doğum yeriniz değil efendim, doğum tarihiniz. Ya, onu bilmiyorum da, 29 yaşındayım. 73 efendim. Sen ona bakma, yalan söylüyorsun. Evet, testimiz başlıyor. Hazırsanız. Hazır mısınız hanımefendi? Hazırım. Melek Hanım, kocanızı seviyor musunuz? Sevmiyorum, sevmiyorum. Defalarca diyorum. Böyle, ben böyle zaten beklemezdim. Ben böyle göze bana gözme baka baka böyle söyleyince şerefsiz insan sevmem. Evet, Ceyran çek bırak ya. Çekti <laughs> <Sert> ya. <laughs> Niye çarptı biliyor musun?